Bir zamanlar uzak bir diyarda insanlar karanlık bir mağaranın derinliklerinde yaşarlardı. Bu mağaranın içinde doğmuş ve büyümüş olan insanlar dış dünyayı hiç görmemişlerdi. Mağaranın duvarlarına zincirlenmişlerdi ve sadece arkalarındaki duvardan yansıyan gölgeleri görebiliyorlardı. Bu gölgeler mağaranın arkasında yanan bir ateşin önünden geçen nesnelerin yansımalarıydı. Bu insanlar hayatları boyunca sadece bu gölgeleri görmüşlerdi ve gerçekliğin bu gölgeler olduğunu düşünüyorlardı. Onlar için gölgeler dünyasının dışında başka bir şey yoktu. Bir gün içlerinden biri zincirlerinden kurtuldu ve mağaranın dışına çıkmaya cesaret etti. İlk başta parlak güneş ışığı gözlerini kamaştırdı ve hiçbir şey göremedi. Gözleri karanlığa alışmış olduğundan güneşin parlaklığına uyum sağlamakta zorlandı. Ancak yavaş yavaş gözleri ışığa alıştı ve etrafındaki dünyayı görmeye başladı. Bu yeni dünya, mağaranın gölgeler dünyasından çok daha güzeldi ve gerçeği barındırıyordu. Ağaçlar, çiçekler, hayvanlar ve insanlar hepsi güneşin altında parlıyordu. Güneş bu dünyanın kaynağıydı ve her şeyi görünür kılıyordu. Artık anladı ki mağarada gördükleri sadece gerçek dünyanın zayıf yansımalarıydı. Gerçek dünyayı keşfeden bu adam mağaradaki arkadaşlarına gerçeği anlatmak için geri döndü. Onlara dışarıda muazzam bir dünya olduğunu ve gördükleri gölgelerin sadece gerçek nesnelerin yansımaları olduğunu söyledi. Ancak arkadaşları ona inanmadı ve anlattıklarını saçma buldular. Hatta bazıları ona kızdı ve geri dönmesini istemediler. Gölgelerin gerçek olduğuna o kadar inanmışlardı ki başka bir gerçekliğin olabileceğini kabul edemiyorlardı.